Bu sefer de bir muhalefet partisinden sadece hükümete değil diğer muhalefet partilerine eleştiri geldi arkadaşlar. Ali Babacan muhalefette olup açık arttırmayla asgari ücret açıklamaktan kolay bir şeyin olmadığını bildiklerini, bu yüzden rakam vermediklerini, rakam telaffuz etmediklerini, asgari ücret talebinde bulunmadıklarını belirtiyor. Ama buradan Sayın Babacan'a bizim de tepkilerimizi belirtmek istiyoruz. Asgari ücret Tespit Komisyonu toplantılarının dördüncüsüne geldik çattık. Ne hükümet kanadından, ne işveren temsilcisi tarafından, ne de işçi temsilcisi tarafından bir rakam hala açıklanmadı. Yarın birdenbire hiç tartışma olmadan hükümet kanadı ya da işveren temsilcisi tarafı bir rakam açıklayabilir ve bu rakam üzerinde diretip birdenbire asgari ücretin belirlenmesini sağlayabilirler. Tabii ki muhalefet kanadı bazı rakamlar ortaya koyacak. Tabii ki o rakamlar etrafında şekillenen bir tartışma ortamı yaratılacak. Yani asgari ücret beklenti rakamı açıklamayarak ne gibi bir taktikle istediğimiz rakama ulaşabiliriz? Bunu biz de anlamış değiliz arkadaşlar. Sayın Babacan bir televizyon programında yaptığı açıklamada bu süreçte muhalefet partilerinin bazıları asgari ücret açıkladı. İlk önce 3000 liraya başladı, ardından 3100, arkasından 3300 duyduk, arkasından 4000 duyduk. Biz o noktada bir karar verdik. Dedik ki biz rakam söylemeyelim. Çünkü uzaktan davulun sesi hoş gelir diye bir söz var biliyorsunuz. Muhalefette olup da açık arttırmayla asgari ücret söylemekten kolay bir şey yok diyerek aslında bizce bir nebze olsun işveren temsilcilerinin tarafında olduğunu, aslında asgari ücret belirlerken fazla rakam belirtmemek gerektiğini, aslında işsizliğin artmaması için asgari ücretle çalışanlara yine hükümet ve işveren temsilcilerindeki aklındaki rakam olan 2800 TL'ler civarındaki bir rakamın verilmesi gerektiği fikrini Sayın Babacan'da bulduğumuzu hatırlatmak istiyoruz arkadaşlar. Geçmişi AK Parti tarafında olan Sayın Babacan'ın Sayın Davutoğlu'nun asgari ücret beklentisi açıklaması hakkında bir düşünce sarf etmediğini de buradan görebiliyoruz. Sayın Davutoğlu 3400 TL'ler gibi bir asgari ücretin gelmesini istediğini buradan da hatırlatalım. Umuyoruz yarın asgari ücret rakamı işçilerin beklediği rakam etrafında oluşur. Umuyoruz asgari ücretlinin cebine daha fazla para girer arkadaşlar. Videomuzun sonunda Sayın Babacan'ın açıklamalarını sizlerle paylaşıyoruz. Aşağıdaki yorum bölümünden de düşüncelerinizi paylaşmanızı bekliyoruz.
Şimdi bu süreçte muhalefet partilerinin bazıları asgari ücret açıkladılar.
Evet.
İlk önce 3000 lirayla başladı. Sonra 3100, arkadan bir 3300 duyduk, arkadan 4000 duyduk. Ve biz o noktada bir karar verdik. Dedik ki biz bir rakam söylemeyelim. Çünkü hani uzaktan davulun sesi hoş gelir diye bir <laughs> atasözü vardır biliyorsunuz.
Evet.
Muhalefette olup da açık artırmayla asgari ücret söylemekten kolay bir şey yok. Ama burada ne vardır? Gerçekten adil bir şekilde vatandaşlarımızın asgari ihtiyaçlarını karşılayacak bir çalışma esastır.